Çekmecenin fırsatlarla dolu dünyasına hoş geldiniz. Bir mobil uygulamayla neler yapabileceğinizi biliyor musunuz? Günlük görevler ve kazançlar, kişisel gelişiminizi arttıran içerikler, kazançlı alışveriş imkanı, gelişmiş KOBİ ve reklam altyapısı, eğitimler ve onlarca etkinlik burada. Çekmecee uygulamasında. Çekmecee binlerce KOBİ'yi buluşturduğu kullanıcısına kazandırırken hem de KOBİ'lere gelir elde etme imkanı sunan yapısıyla kazançlarını sizlerle paylaşıyor. Çekmecee uygulamasıyla çevrenizde bulunan KOBİ'leri size özel açılan yönetim panelinizden ekleyerek yapılan her satıştan gelir elde edebilirsiniz. KOBİ'lerimizden yapılan her alışverişte KOBİ'mize kazandırdığımız gibi KOBİ'yi ekleyen, tavsiye eden ve alışveriş yapan kullanıcılarımız da kazanç elde etmektedir. Oluşturduğumuz altyapıyla KOBİ'lerimiz ve kullanıcılarımızın memnuniyetini en üst seviyede tutarak birlikte ilerlemeye devam ediyor, hızla büyüyoruz. Çekmecee onlarca kazanç yapısı içerisine KOBİ sistemlerinden sonra bir yenisini daha ekleyerek Türkiye'de bir ilk olan dijital reklam sektöründe yerini alıyor. Kullanıcılarına özgü yönetim panelleri ve KOBİ'lere özel panellerle oluşturduğu yerel reklam yapısıyla tüm dijital ortamlarda işletmelerin, uygulamaların ve web sitelerinizin ve birçok kurumun reklamlarını dağıtarak sizi tanıtıyor ve satışlarınızı arttırırken aynı zamanda tüm kullanıcılarını da kazandırıyor. Siz de hem satışlarınızı arttırmak hem de hızla büyüyen Çekmecee uygulamasının avantajlarından yararlanma fırsatını kaçırmak istemiyorsanız hemen yerinizi alın. Biz hazırız. Ya siz?